Merhaba dostlar. Dostlarla sohbet programımız devam ediyor. Bugün de çok değerli bir konuğum var ve farklı konukları da alacağız. Efendim, bugünkü konuğum Fesleğen Mahalle Muhtarı ve aynı zamanda yine tekrar muhtar adayı OĞUZ SIRLI. Oğuz Sırlı'yı sizlere tanıtmadan önce Oğuz Sırlı benim kardeşim, aynı zamanda meslektaşım, can yoldaşım, adam gibi adam diyelim. Efendim,
Evet.
öncelikle D K M Türk'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İltifatların için ayrıca çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
İltifat değil, bu gerçek çünkü biz yıllardan beri arkadaşız, dostuz ve bugün de son programı sizle yapmak istedim.
Allah razı olsun. Evet.
Neden diye soracak olursan efendim, lafınızı böldüm. Çünkü değerli izleyiciler, diyeceksiniz ki birçok program yaptınız ama arkada hiç böyle bir dekor yoktu. Zaten konuya oradan gireceğim. Çünkü Oğuz kardeşim Denizli'de ve Türkiye'de sayılı Mehteran ekibinin başı. Mehteran başı aynı zamanda ve Denizli'de ve Türkiye'de sanırım e, boy olarak da en uzun boylu ekibe sahipsiniz değil mi?
Evet. Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Önce şöyle yapalım efendim. Oğuz Sırlı kim diye lütfen kamera karşısında kendinizi bir tanıtın. Ondan sonra Mehteran'ı konuşalım. Yavaş yavaş muhtarla doğru girelim.
Evet.
Buyurun efendim.
Öncelikli olarak D K M Türk T V YouTube kanalına beni davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yani bu tür davetleriniz hem halka aydınlatma açısından hem de adayların veyahut da mevcut muhtarların kendini tanıtması açısından çok faydalı oluyor. Oğuz Sırlı kimdir? Oğuz Sırlı Tavas Vakıf Mahallesi'nden ve Oğuz Sırlı kimdir? Kamuda sürekli yöneticilik yapan ve sonrasında da muhtarlığa adım atan ve muhtarlıkta da önce insan anlayışıyla hizmet eden, yani siyasetin ve ön, ön yargıların dışarıya atıldığı bir yer olarak düşünelim. Ve şunu da söyleyeyim ben, muhtarlık farklı bir şey ve muhtar olan herkes şunu söylüyoruz. Siyaset dışarı atın, siyasetsiz bir dünya, önce insan anlayışıyla evlere girin. Evlere girin ve insanlara dokunmayı öğrenin. Gerisi kendinden gelecek.
Ama çok güzel bir slogan. Önce insan.
Evet.
Bu sloganı da geçmiş yıllarda bir belediye başkanı adayı kullanmıştı. Önce insan. İnsan olmadığı hiçbir yerde hayat olmaz.
Evet.
Değil mi yani?
Evet. Evet.
Efendim, değerli izleyiciler, arkamızda e, kalkan var, kılıç var ve mehteran kostümü var görmüş olduğunuz gibi. Efendim, o zaman değerli izleyiciler de e, muhtarlık konularına <laughs> girmeden önce Mehteran'la ilgili küçük bir bilgi verirseniz daha sonra biz programımızın yayın akışına göre hareket edelim.
Evet. Şimdi ilk baştan şunu söyleyeyim. Mehteran e, ta ki Osmanlı ve öncesinde Selçuklu zamanında ve öncesinde de savaşa giderken Ordunun en önünde yer alırmış ve bunun sayıları mesela köy, tabii bando ekibi, tabii
O dönemlerde bando ekibi. Osmanlı döneminde bando. Yani şu an bando ekibimiz olduğu zaman o zamanlarda e, askerlerimize güç verme anlamında, savaş anında, taarruz anlamında e, güç verme anlamında olan bir bando diyelim.
tabii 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 en önde gittiği için mesela nedir?
O dönemin bandosu, Mehtaranı.
Bizim niye kırk bine, iki yüz bin, iki yüz elli bin bir düşmanı yenmişiz? O kös seslerinden, nekare seslerinden veya davul seslerinden veya zurna seslerinden falan düşman ürktüğü için, tamam mı? Biz de her zaman bir sıfır önde başlıyormuşuz zaten. Ve günümüze gelinceye kadar da sağ olsun bu e, arkadaşların dostane, arkadaşların vefakar çalışmaları sayesinde Mehteran da bu seviyeye kadar geldi.
Çok güzel. E, bört var.
Evet.
Bunu siz kendiniz yaptınız değil mi? Daha önce değerli izleyiciler, Oğuz Bey'in e, kendi ofisine gittiğimde baktığım birçok börtü kendi yapmış. Hatta birçok e, kılıcın üzerindeki dekorları da kendisi yapmış. E, ne diye geçiyor bilmiyorum, yanlış söylemeyeyim. Kılıçların üzerindeki işlemelere, deri işlemeleri kursuna gittiniz ve birçoğunu da kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Bunu daha önce söylemişti bana Oğuz Bey.
Tabii, tabii.
Ben bunun kursuna gittim, artık kendi kemerlerimi, kılıç kınlarımı kendim yapıyorum diye. Halen böyle bir çalışmanız var mı efendim?
Ya kuşakları, kolçakları yeri geldiği zaman biz kendimiz yapıyoruz. Şimdi şunu da not olarak yazalım. Biz Türkiye'nin en uzun boylu mehteran takımıyız.
Evet.
Ve Kayseri Kalesi'nin açılışını biz yaptık. Düşünün, buradan yedi yüz elli kilometre, sekiz yüz kilometre gittik. Ve Kayseri Kalesi'nin açılışını da biz yaptık. İşte orada söylediler, belediye başkanı dediler ya, dediler bunlar mehteransa siz nesiniz?
Çok güzel.
Siz mehterseniz bunlar ne <laughs> gibisinden. Tabii bir işi yapıyorsan layıkıyla yapacaksın. Yani bu mehteran da böyle, muhtarlık da böyle, belediye başkanlığı da böyle, meclis üyeliği de böyle. Hepsi böyle.
Hangi işi yaparsanız yapın, layıkıyla yapın.
Evet. Aynen.
Yapamadığınızı evet bütçem yetmedi, zamanım olmadı, yapamadım deyip de bunu paylaşın yani. Değil mi? En güzel şey bu. Doğruları söylemek lazım.
Evet.
Yani bu siyasette de böyledir, sanatta da böyledir.
Aynen.
Değerli izleyiciler, Oğuz Bey'in sadece muhtarlık değil, mehteran değil, aynı zamanda bir de oyunculuk yönü var. Denizde çekilen bir filmimiz vardı.
Evet.
Değil mi?
Hadi be. Evet.
Hadi Be diye denizde çekilmiş.
Evet.
Çok ünlü oyuncularımız var.
Beraber.
Orada Oğuz Bey'in sahneleri vardı. Çok güzel bir sahne.
Evet.
Kısaca da ondan bahsedip artık bu konuyu kapatalım.
Evet.
Muhtarlığa geçelim. Çünkü önümüzde bir seçim var.
Evet, evet, evet.
üç dört gün kadar bir süreniz kaldı.
Evet, evet. Şimdi e, sinema sektörüne zaten önceden de e, Musa abim seninle beraber bir önceki başlangıcımız da var.
<laughs> Evet.
E, da İstanbul'da da bir film çekimlerimiz falan oldu bizim. Denizli'de çekimlerimiz oldu ama dedim ya, buradaki dostlarla beraber yapılan o film çekimleri insanlara ayrı bir güven, ayrı bir dostluk, ayrı bir arkadaşlık ortamı veriyor.
Kesinlikle.
Yaptık yani, güzel oldu. Sizlerle beraber daha da güzel oldu.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz bugün muhtarlığı konuşamayız. Bugün mehteran konuşacağız. Bana öyle geliyor. Sanatı konuşacağız, sinemayı konuşacağız.
Evet.
Hatırlar mısınız e, sizinle beraber? Değerli dostlar, Oğuz Bey sağ olsun, Oğuz Bey dedim, ben dedim kısa bir metraj bir film çekmek istiyorum, sekiz dakikalık dedim. Yarışmaya göndermek istiyorum. Tarihi bir şey olsun dedim. Tabii Oğuz Bey sağ olsun Mehtaran ekiplerini, kılıçları, kalkanları, gürzleri hepsini aldı geldi. Değerli bir dostum var, reklam olacak ama Denizli'de Abacı At Çiftliği var. Ee, oraya gittik, asker arkadaşımdı. Dedim ki İbrahim böyle böyle bir şey yapmak istiyorum, katkı koyar mısın?
Evet.
Abi senin burası dedi. Güzel bir oba yaptık. Orada ben Şahin Bey'in dönüşü diye kafadan demeyeyim artık. Güzel bir senaryo yazmıştım.
Evet, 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 güzeldi.
O anda da doğaçlama da oldu.
Aynen.
Güzel bir şey oldu.
Evet.
sekiz dakikalık montajlı, sekiz dakikalık bir e, film çektik. Kısa metraj, Şahin Bey'in dönüşü. O dönemlere tarihi bir şey. Sonra ben bunu bir yönetmen arkadaşımıza gönderdim. Bu arada benim de çenem düştü herhalde. <laughs> Ya dedi ki Musa Bey dedi, o dönemde dedi Şahin diye birisi var mıydı? Şahin Bey'in dönüşü diye bir şey var mıydı? Valla ben de açık açık söyledim. O dönemde dedim Tarkan da yoktu. Kara Murat da yoktu dedim. Yani Şahin Bey neden olmasın dedim ve ben filmi geriye çektim. Çok güzel bir emeğimiz var değil mi? Baya dört gün, beş gün, o sekiz dakikalık için dört beş gün uğraştık.
Evet, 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 evet. Çok güzeldi. Evet.
Sizin de emeğiniz, katkınız çok.
Evet. Olsun, olsun. Biz dostlarımız için varız.
Evet, Oğuz Sırlı'yı tanıdık, Mehtaran'ı konuştuk.
Evet.
Ee, biraz da siyasete girdik, biraz da sanata girdik.
Evet.
Dönelim muhtarlığa. Efendim, e, muhtarlık nasıl gidiyor? Oradan başlayalım.
Muhtarlık, tabii muhtarlık güzel gidiyor. Yani hep diyoruz ya, Allah razı olsun. İşte Cenab-ı Allah'ın razı olabilmesi için de evlere girmek lazım. Hastamızı ziyaret etmek lazım. O ihtiyaç sahibi insanları görmek lazım. Yani muhtarlık Cenab-ı Allah'a giden yolda bir köprü. Ya şöyle diyeyim ben, belediye başkanlığı da öyle. Veyahut da nedir, idarecilik, yöneticilik de böyle. Yani bunun lezzeti bambaşka bir şey. Yani herkese tavsiye ederim. Olabiliyorlarsa muhtar olsunlar, belediye başkanı olsunlar, idareci olsunlar, yönetici olsunlar.
O zaman <laughs> bu sene geçti ama bu yıl geçti diyelim.
Niye?
Daha doğrusu beş yıl geçti. <laughs> beş yıl sonra demek ki bana diyorsun ki sen de aday ol. Çünkü çok farklı bir kurum diyorsun. Çok farklı bir görev diyorsun.
Tabii.
Çünkü muhtar bildiğim kadarıyla sayın yönetmenim de diyor ki ya diyor Musa diyor hiç diyor konu konuşturmuyorsun diyor.
Tabii.
Evet deriz ya, muhtarlar e, kamuyla vatandaş arasında bir köprü. Yani vatandaşın sorununu muhtar kamuya aktarıyor. Çözülür ya da çözülmez vatandaşa bilgi veriyorsunuz tabii bu konu üzerinde.
Evet. Evet, tabii. Tabii, tabii.
Muhtarlıktan memnunsunuz değil mi? Çok.
Tabii çok memnunum. Yani ben zaten daha önceden de tabii ki hizmet etmeyi seviyoruz.
Hizmet etmeyi seviyorsunuz.
Yani şu var, insanların, o yaşlıların, özellikle yaşlıların, özellikle o teyzelerim, amcalarımın şöyle dokunduğun zaman Allah razı olsun evladım, ne muradın varsa versin, Allah ne muradın varsa versin demesi var ya, her şey yetiyor. Yani inanın bizim derdimiz oy değil, bizim derdimiz muhtarlık makamı falan değil.
Kesinlikle.
Yani o insanların gönlünü alıyorsun ya, o bize yeter. Yani bu nerede olursa, keşke bak şu anda o liyakata önem versek de belediye başkanlarımız veya diğer idare yöneticilerimiz de aynı zihniyetle devam etseler.
Edecekler, edenler de var diyelim. Peki efendim, muhtar oldunuz, seçildiniz. Dediğiniz gibi yaşlı insanları çok düşünüyorsunuz ve ben geldim, gördüm.
Evet.
Gerçekten muhtarınız cıvıl cıvıl, sorunları da olan ya da sizi çok seven insanlar var.
Evet. Evet.
Oğuz kardeşim çok yufka yürekli. İri yarı, baba yiğit ama çok yufka yürekli. Gidin denizde oturan arkadaşlar bir tanışın, bir çayını kahvesini için derim. Peki muhtar olduktan sonra yani yaşadığınız sıkıntılar oldu mu?
Evet.
Gerekse vatandaşla alakalı, gerekse belediye alakalı ya da mahallenizde ne gibi sorunlar vardı? Bu üç soruyu birden sormuş olayım.
Zaten şunu söyleyeyim. İnsancıl ilişkilerde, beşeri yönetimde empati kurmak birinci plan.
Kesinlikle.
Şimdi empati kurarken nereden başlayacaksın? Mesela bizim okulumuzda bin dört yüz ilkokulla beraber iki bine yakın öğrencimiz var. Bunların velileriyle istişare ettik. Dedi ki sorununuz nedir? Onu önce oradan başlayalım. Yani demek istediğim şu, zaten kamunun da bizim yanımızda olması, Allah razı olsun Osman Başkanım'dan ve Avni Öykü Başkanım'dan Allah razı olsun. Bizim sorunlarımızı o çözüm odaklı, çözüm odaklı sorunları dile getirmemize onlar da memnun kaldılar. Dediler ki biz şimdiye kadar dediler Fesleğen Mahallesi'nin sayfaları boştu. Hiç istek gelmediydi. Ama dediler seninle beraber bizim sayfalarımız olmaya başladı. Niye? Çünkü orada velimin ayağı çiğneniyor, bakan yok. Veyahut da öğrencimin ayağı çiğneniyor, bakan yok. Veyahut da nedir? Ee, en basitinden dediler ki okulumuzu tek yöne çevirelim, çevirelim. Veya ne yaptık? Butonlu trafik lambası yapalım, yapalım. Ya sağ olsun kamu da bizim bu isteklerimize olumlu yaklaştığı için biz her şeyin çözümüne doğru gittik.
Ama şöyle bir şey Oğuz Bey, lafınızı böleceğim. Gerçekten şimdi değerli izleyiciler, e, muhtar konuklarımı çok aldım. Özellikle e, <laughs> yani çok özür dilerim söylüyorum ama aldığım konukların yüzde sekseni bayan muhtar adayıydı.
Evet.
<laughs> Sonra size kapatmak istedim. Ama birçoğu da şunu söylüyor değerli izleyiciler. E, okullar ana arterlerde, ana yollarda olduğundan dolayı bazen araçlarımız çok hızlı geçiyor. Yaya geçidini bile dinlemiyorlar. Yani yaya geçidi, yayanın üstünlüğü var ama onu dinlemiyorlar, geçiyorlar.
Evet.
Bazıları sinyalizasyon konulması, bazıları kasisin konulması ile ilgili bir talepleri var. Bunu çözenler de var ya da projelere bunu koyanlar da var. O zaman efendim sizin de mahallenizde böyle bir okul var mı? De, buton koyduk dediniz. Başka sorun var mı? Yani başka okulun sorunları diyelim daha doğrusu.
Ya zaten okulun müdürleriyle beraber, okulların müdürleriyle beraber istişare ettiğin zaman veya öğrenci velileri istişare ettiğin zaman çoğu şeyi çözüyorsun. Yani dedim ya, ben gelinceye kadar ki zamanda mesela okulun önünü tek yönlü çevirmek imkansızmış. Onu tek yönlü hale getirdik. Bu da belediye ile istişaremiz sayesinde.
İkili ilişkiler çok güzel bir şey değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani vatandaşın sorunu var. Bir muhtar olarak gittiniz belediye. Benim mahallemde, sokağımda, caddemde şu sorun var.
Evet.
Bunu çözmek istiyorsunuz ve siz de gidiyorsunuz. Bunu çözdüğün zaman bunun mutluluğu da bir ayrı oluyor.
Muazzam bir şey, muazzam bir şey. Yani mesela e, bu Kıbrıs Sıvı Okulu'yla Bizim sürücü ev arasında bir tane butonlu trafik lambası yaptık yeni. O bizim projemiz yok. Bakın illaki seçim zamanı icraat yapılacak diye ya illaki seçim zamanı çalışacak diye bir kaydı yoktur. Önemli olan doğru zamanda doğru işleri yapıp insanlara faydalı hale gelmektir. Önemli olan o.
Şimdi şey diyorsunuz efendim değil mi? Böyle bir etkinlik, faaliyet ya da taahhüt gibi bir programınız var mı? Seçim broşürünüzde.
Zaten şu anda ben böyle bir vaatlerde bulunmadım. Sadece belediye başkan adaylarımdan şunu istedim ben. Bakın dedim, vaatlerim yok artık. Çünkü şu iki yıllık süre zarfında biz otuz yılda yapılmayan hizmetleri mahallemize yaptık.
Hı hı.
Allah razı olsun. Ama ki bu duracağımız anlamına gelmez. Çünkü önce insan dedik ya, önce insan, önce hizmet etmek. Ve şunu istedim ben. Muhtarlığımızın arkasında iki katlı yer altında oluşacak bir otopark. Üstünde sağlık ocağımız yok. Bizim mahallemizin sağlık ocağı yok. Sağlık ocağı ve kreş olacak ve çocuk parkını biraz daha uzatacağız.
Peki bir parantez açalım. E, Fesleğen Mahallesi'nde sağlık ocağımız yok dediniz.
Yok. Şimdi var diyenler şunu, evet.
Peki İske, yani bu on sekizinci madde yapıldığında öyle bir alan var mı? Çünkü on sekizinci madde uygulanınca cami, okul, sağlık ocağı diye kamu için e, hizmet alanları ayrılıyor da. Yani var mı böyle?
Ama yapılmamış. Yok. Bizim mahallemizde boş yer yok.
Arazi var ama o zaman. Arazisi var.
Yok. Arazimiz yok. Hiçbir şey yok.
Arazi de yok.
Sadece mevcut durumları biraz daha genişleteceğiz. Yani nedir? Basketbol sahamız var. Onu ve biraz da caminin arkasındaki bahçeden alacağız. Yer altında iki katlı bir otopark. Üzerine de e, sağlık ocağı olmazsa olmazımız. Üstüne kreşimiz olmazsa olmazımız. Çocuk parkını biraz da uzatacağız. Ve kapalı pazar yerimiz.
Değerli izleyiciler, zaten birçok muhtar adayımız da söylüyor. Ee, işte pazar yerleri istiyorlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer pazar yeri yapılacaksa lütfen üç metre, beş metre aşağı inilsin. Katlı otopark olarak da kullanılsın. Üzeri pazar yeri olarak kullanılsın ve bunun yanı sıra, efendim yanlışım varsa lütfen siz de düzeltin.
Evet.
Bunun yanı sıra da mahalle sokaklarımızda, caddelerimizde düğünler, kına geceleri yapılıyor. Hastamız olabilir, bir cenazemiz olabilir ya da bir yangın olabilir. Yani en azından pazar yerlerinde, üst katlarında düğünlerimizi, kına gecelerimizi rahatlıkla yapabileceğimiz bir alan olursa merkez olarak bence daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ve birçok pazar yerleri de var. Yüzeysel yapılıyor ama üç beş metre aşağı inilip de mahallenin otopark sorununu çözmek kadar da güzel bir şey yok. Ama sizin de anladığım kadarıyla Sayın Muhtarım böyle bir projeniz var. Diyorsunuz ki otopark olsun, üzeri sağlık ocağı olsun, yine basketbol sahamız olsun.
Evet. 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 Çok yönlü.
Vallahi çok yönlü bir şey proje aslında, çok güzel bir şey. Bunu tüm belediye başkanları buradan çağrımız olsun. Yani size konuk aldık ama çağrımız olsun, sizin de çağrınız olmuş olsun, sizin de projeniz olmuş olsun böylece.
Evet. Evet.
Hiç olmasın mahallenin en azından üç yüz beş yüz arabalık da olsa bir otopark sorunu çözelim yani. Çünkü bütün yollarımız araba dolu, trafik sorunumuz var, yollarımız yetersiz, büyük bir sıkıntı.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Peki efendim, mahallenizde parkta birçok muhtarımız mahalledeki parklarda sıkıntı olduğunu söylüyor. Gece hor kullanıldığı diyelim artık, şişelerin bol olduğunu, kabuklu yemişlerin bol olduğunu, çöp, çöpünü bırakıp gittiklerini.
Evet, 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 evet.
Yani biz e, Müslümanız, e, yani diyoruz bulunduğumuz yeri temiz bırakıp gitmek lazım ama nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak diye, ama öyle bulamıyoruz.
Evet.
Öyle bir sorunlarınız var mı mahalle halkından şikayet?
Bulamıyoruz. Yok, bizim mahalle halkımız, mahalle insanımız on numara insanlar. Yani hepsinden çok memnunuz ama dışarıdan gelen gençler var böyle. Yani böyle park arıyorlar. Bu tarzda böyle dediğin gibi çekirdek yiyecekler, muhabbet edecekler, sabaha kadar falan öyle yer arıyorlar ama bizim parklarda sıkıntımız şu. Kamuya da bunu söylüyoruz biz. Kamera sisteminin genişletilmesi. Yani parklarda muhakkak kameranın olması lazım.
Evet.
Olmazsa olmazımız.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle bence o güvenlik açısından e, sanırım birkaç belediye başkanımızın projesinde de gördüm onu ben, e, değerli izleyiciler. Parklarda e, güvenlik sorunu olduğu için e, bir anne çocuğunu alıp gece onda, dokuzda ya da on birde parka götüremiyor. Ya da evde beslediği patilerimiz var. Yani köpeklerini parkta gezdirmek istiyorlar ama gezdiremiyorlar.
Evet.
Bazı muhtarlarımız da şundan şikayetçi oluyor. Köpekleri gezdiriyorlar ama pisliğini alıp gitmiyorlar.
Evet, evet, aynen.
Siz de yaşamışsınızdır. Var, var mı böyle bir yaşadığınız olay efendim?
Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Olmaz mı? Olmaz mı? Allah'tan ki ben suni halı koydurdum parkın <laughs> bir kısmına. <laughs> Halının üzerine pisleme gibi şeyler olmuyor. Ama toprak kısımlarda çok pislik oluyor. Bunu da vatandaşın bazıları normal karşılıyor ama bazıları diyor ki ya diyor bu köpeklere bir çözüm bulmak lazım da. E nasıl çözüm bulacak ki? Zaten onlar da gezdirmek için köpekler şey yapsın diye gezdiriyorlar.
Yani tabii onların da nefes alması gerekiyor, ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyordu.
E tabii, tabii, tabii.
Peki efendim, e, değerli izleyiciler, birçok mahallede de çöp ev olduğunu biliyorum. Ya da harabe evlerin, e, söylemek istemiyorum ama Bali ve tinerci gençler tarafından da kullanıldığını, hatta bazılarının da yakıldığını, yangın çıktığını da biliyorum. Sizin mahallenizde böyle bir olayla yaşadınız mı efendim? Çöp ev olur, e, harabe bir ev olur.
Evet.
Yani yaşadınız mı böyle bir olay? Muhtarlığı süresince diyelim.
Tabii ki, tabii ki yaşadık.
<laughs>
En azından iki yıldan beri. Bir de şu, başından şunu söyleyeyim. Ne olursunuz bürokrasiyi kaldıralım. Yani bizim mahallemizde böyle bir çöp ev var ve e, evin sahibi kiracı girmiş evin içine ve kiracı evi terk etmiş gitmiş ve ev sahibi o evi giremiyor. Niye? Evin içinde değerli bir eşya vardır. Aman üstümüzde kalır hesabıyla.
Kesinlikle.
Fakat e, dedim ya, şimdi belediye söylüyorsun, belediye kaymakamlığa söylüyor, kaymakamlık sağlık müdürlüğüne söylüyor derken böyle bir uzun uzadıya bir süreç var. Ve bu süreci hızlandıramadığın zaman da o çöp ev olduğu gibi kalıyor. Tabii şu var, ev sahibi kira...
Birkaç ay önce de böyle bir olay yaşamıştınız herhalde.
Evet, evet mahallemize böyle bir şey yaşadık. İnanın ev sahibi hüngür hüngür ağlıyor yanımda. Diyor ki ya ben bir türlü diyor evi temizletemiyorum diyor. O kadar uğraştık diyor ama maalesef.
Evet.
Ve sonunda sağ olsun Pamukkale Belediye'miz, Sağlık Müdürlüğü ve Kaymakamlık kanalıyla bu işi bitirdik.
Efendim, e, yönetmenimiz orada son üç dakikamız olduğunu e, işaret ediyor bize de e, tabii ki üç dakikada çok şeyler konuşabiliriz.
Evet. Evet.
E, parklarla ilgili sorunlarınız var, çözerim diyorsun.
Evet.
Mahallemizde sinyalizasyon, yaya geçitleri var, çocuklarla ilgili bunu çözdüm ve çözmeye de devam edeceğim diyorsun.
Evet. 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 Evet.
Yani olumsuz karşılaştığınız olaylarda anlattınız burada. Peki proje olarak ya da belediyeden ya da kaymaktan isteyip de yapamadığınız bir şey var mı? Yani ben bunu istedim ama olmadı dediğiniz bir şey var mı?
Ya en büyük istediğimiz şey şu. Kamera sistemi. İnanın Pamukkale Belediyesi'nin süreci evet.
Mahallelerin birçok caddelerinde kamera sistemi var. Birçok mahallelerde, ana arterlerde var ama ara sokaklarda ve parklarda yok.
Yok. Yok. Parklarda yok.
Ama olmasa en azından oraya geçen bir ailede güvenlikle, rahatla çoluğun çocuğunu gezdirip parkta eğlendirebilir.
Ya tabii ki biz şunu istiyoruz bir yandan. Mesela bizim sürücü evimiz var. Diyoruz ki bu kameralar sadece duvarın kenarını görmesin. Sıfıra sıfır görmesin. Aynı zamanda sokaklarda görsün ki mahallenin veya o sokakların güvenliğini daha fazla sağlayalım. Bizim amacımız o. Ama işte kamudan istediğimiz bu. Birlikte istişare edelim ama çözümcül olarak istişare edelim. Ve hızlı bir çözüm sürecine girelim.
Zaten siz de kamudan emekli olduğunuz için zaten bunları çözeceğinize de eminim.
Evet.
Efendim programın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama mahallenizde sosyal bir etkinlik yaptınız mı?
Evet, evet.
Öyle bir planınız var mı? Son kez bunu soracağım. Daha sonra izleyicilerimizi sizi baş başa bırakacağım.
Ya tabii ki e, bundan sonraki süreçte daha öncesinde de yaptık, sosyal etkinliğimiz çok oldu ama bundan sonraki süreçte biraz da rahatlayacağız. Çünkü mahallemizdeki asıl şu iki yıllık süre zarfında hep mahallemizin o kangren olmasıyla beraber yüzüstü kaldığımız şeyler vardı, pansumanla geçti. Şu iki yıllık zamanda hep pansumanla geçti. Ama inşallah bundan sonraki süreçte mahalle halkımızla beraber daha çok sosyal etkinlik ve şunda iddialıyım. Bakın benim mahallemde bir tane bu D S K kanalıyla kazılmış olan çukur bulamazsınız. Benim mahallemde aydınlatılmamış bir sokak bulamazsınız. Yani hep benim mahallem diyorum da tabii bu da mahallemi çok seviyorum. Mahallemin insanlarını çok seviyorum.
Yani sahiplenmek ne kadar güzel bir şey. Ama bir şeyi sahiplenmek kadar güzel bir şey yok değil mi efendim? Yani mahalleyi severek, sahiplenmek kadar güzel bir şey yok yani. Bu mahalle benim mahalle. Ben bu mahallenin bütün sorunlarıyla ilgilenirim diyorsunuz.
Tabii mahalle halkı bazen şaşırıyor, diyor ki ya muhtarım ne yapıyorsun? Gece birde, ikide, on birde ben motorla mahalleye gireceğim. Yani karanlık sokak var mı? Aydınlatılması gereken. Ve bu arada A D M'ye de çok teşekkür ediyorum. Akif Bey özellikle her türlü çözümün içinde.
Evet. Efendim programımız bitti.
Evet.
Kamera karşıda.
Evet.
Son kez e, mahalle sakinlerine bir konuşmanız varsa kısa bir konuşma alayım.
Yani bana güvenin.
Oylarınızı bana deyin. <laughs> Ondan sonra programı kapatacağım.
Bakın derdimiz oy değil. Ben her zaman şunu söylüyorum. Benim derdim oy değil. Benim derdim muhtarlık değil. Benim derdim mahallemde, bakın sadece şu sözü söyleyeyim ben, bu çok şeyler ifade eder. Fakirlerle oturup sofralarında yemek yiyen değil, sofralarında oturulacak fakir bırakmayan devlet adamları başarılıdır. Benim desturum da budur. Ve benim mahallemde inanın ben geldiğimden beri bir kişi bile benim çocuğum aç yattı, benim ailem aç yattı gibi bir şey diyemez.
Çok güzel.
Sağ olsun Hem mahalle halkımla hem kamuyla işbirliği içinde bunu başardık biz.
Çok güzel.
Bizim derdimiz o değil. Bana güvenin ve bundan sonraki yapacaklarımızı takip edin.
Yaptıklarım yapacaklarım teminat.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Yaptıklarım.
Yaptıklarım yapacaklarım teminattır.
Evet değerli izleyiciler. Bir Dostlarla Sohbet programının daha sonuna geldik. Ee, Fesleğen Mahalle Muhtarımıza çok teşekkür ederim. Aynı zamanda hem muhtarımız hem muhtar da adayımız. Aynı zamanda mehtarancımız. Kendisine çok teşekkür ederim. Ee, dostça kalın, hoşça kalın, D K M Türk'te kalın diyeceğim. Aslında sohbetle bölmek istemiyorum ama başka bir konuda diyelim konuklarla görüşmek üzere.
Evet, evet. İnşallah, İnşallah.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet, D K M Türk YouTube kanalında buluşmak üzere.
Tamam. Efendim teşekkür ederim konuk olduğunuz için. Ee,